Gazeteciler yakacak. Oğlum oğlum bunun da bu ateşi var. Atla la atla.
He? Atla. Abi hatırımız yarasın. Abi yansın, buna bir şey olmaz.
Hayırlı bayramlar.
Kars çok huzurlu bir şehir. Çok barış içerisinde yaşayan bir şehir. Evet.
Ulan ne oluyor?
Bu Nevruz ateşi de gönlümüzdeki o muhabbet ateşidir. Halkımızın birbirine duyduğu muhabbet ateşidir. Öyle değerlendirmek lazım. Toprak, su ısınıyor, hava ısınıyor. Bizim de gönlümüz ısınıyor. Bu ateş, bu gönlümüzün ısınmasına vesile olsun diye yaktığımız bir ateştir. Türk milletinin bu topraklara bağlılığı, milletine bağlılığı, efendim sadakatinin ateşi hiçbir zaman sönmeyecektir. yetmiş dört milyonun birbirine muhabbetinin ateşi hiçbir zaman sönmeyecektir. Türkiye'ye örnek olsun. Aşık Çobanoğlu'ndan örnek alsınlar. Aşıklarımızdan örnek alsınlar. Muhabbet nedir? Halk sevgisi nedir? Dostluk nedir? Öyle değil mi? Bütün bunlar e, için Kars gerçekten hem model hem örnektir.
Buradaki amaç birlik beraberlik içerisinde, kardeşlik içerisinde Nevruz Bayramı'nın yaşanmasıdır. Çok şükür ilim, ilimizde de böylesine bir görüntü var. Geçmişten bugüne kadar da Nevruz bayramları eskiden köylerde bacaların sınırları çizilerek kutlanırdı, ateş yakılırdı. Şehirde de bunun bir örneği olarak caddelerde, meydanlarda, buna benzer yerlerde ateş yakılarak geçmiş bir şekilde anılmak üzere kutlanıyor.
Evet, sekiz aydır donan toprağı ateşle ısıttınız yani.
Evet, yani ısın, ısınmasını gösteriyor. Bu anlam, bu anlam içerisinde biz de şunu diyoruz.
Sular da ısınır inşallah.
İlimiz için, ülkemiz için Nevruz Bayramı'nın hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Ha, tamam. Bir de bu tarafa.
Oğlum da. Şey, yumurtalar nerede? Belediye başkanıyla şey.
Bir de siz vurun, bir de siz vurun.
Ben vereyim ama benimki hep kırıldı.
Maliye kesin. Başkan hep duruyor.
Toplar atılır, toplar atılır da toplar atılır. Atan kim, tutan kim, Türk'ün askeri. Türk'ün askeri de hiç dönmez geri. Aras, aras, bin gözden kalkan aras. Al sevdalı başından, azar kaçan aras.
Ben bir atlayayım mı? Oo, ula oğlum sen kendini öldürürsün. Hocam atlayacak mı? Atlayacağım mı?
He, ben valiliğin burada program var ya, oradayım. Sağ ol, sağ ol.
Evet, Nevruz ateşini karla söndürüyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Karın nimetlerinden mi yararlanıyorsunuz?
Evet, evet. Mecbur, başka yapacak bir şeyimiz yok. Mecbur böyle yap.
Ey mangallık çöz.